Evet YouTube. Editör video çıkarmamı istediği için gece bir oyuna gireyim dedim. Bakalım bugün altı maç attım, altısı da kayıp. Kim o? Kim var D C'de?
Things do.
Yayındayım.
Right.
Eyvallah Us için. Hoş geldiniz. <clears throat> Bot lane'im dakika ikide. Dead oldu.
I'm getting hot.
Yani. Hmm. Ama sen bu aralar çok kuduruksun ya melankoli. Normal yani. Senin bir sakin chill chilllemen lazım. Resul'de biraz güç zehirlenmesi var Resul'de de. Normal. Dostum falan değilim kanka. Önce bir boş muhabbeti kes de. Bir şey olmadı kanka. Ya o turnuvaya girersin ya da dostunu kaybedersin. Bu kadar. Şartları su- şartları sundum kanka D C şeye, WhatsApp'a.
Idiot.
Şart şart şartları sunduk.
What do you think you're doing?
Şu an LoL'deyim.
<clears throat> Zombi oynayacağız mı? Ona göre cebe satır aldır akşam, o da gelsin.
Sayez yoksa oynamam ben.
Gelir herhalde. Niye sayısız oynamıyorlar?
Sayez Rick Grimes, Rick Grimes olmadan oynamam.
Ha. Ben buradayım.
Bakalım kanka, ben oyundayım. Daha kimse yok D C'de.
What can someone do?
Seri geleceğim ben birazdan dedi. Dün yaptın mı Zomboid yayını? Bakayım.
Yok ya, o giremedik ki.
Are like flying squirrels.
Dün niye giremedim?
Serverda bug oldu. O yüzden
If I to flow
Düz fixledin mi?
fixledim.
upward, they shall.
Yani sadece Serin girebiliyordu server'a. Sayezler giremedi. Ama çözdük.
Alright, alright. Beni sağa sola atarsanız ben e, mister Robot izliyorum.
Ben herkes toplandığında açarım.
Name this the River
Alright bro.
There are levels to this competition. Better yours. It's not a ring blade. It's an own life.
Takım takım değil ama ya. Maalesef. Mert İşçi. Eyvallah abi, kesene bereket. Aleykümselam. Hoş geldin tekrardan aramıza. Teşekkür ediyorum. Nasıl kazanacağız bu oyunu ya?
If they want to worship me, I will not.
Stop them.
Bu kötülük ne a**ın çocuğu? Bu kötülük ne? Bu kötülük ne?
Your future empress is leaving the fight. Okay, carry on.
Allah Allah. Takım ne abi?
The perfect place to dispose of my enemies.
Hmm.
Always be someone face better. And that's her me. I told you, stand back! Someday, all this.
<clears throat> Yani gidebileceğim bir koridor görememekteyim. Aleykümselam.
Line them up. I will.
<laughs> Şimdi sana ceza keseceğim kanka, hazır mısın?
The secrets of my enemies carry far on the wind.
Utanmadan ping atman harbi öyle böyle yarmıyor ya.
Oh, grass, please hide me from these imbeciles.
yüz on üçten Big Fat bir host.
Some wait their turn.
Eyvallah Dodom, umarım güzel bir yayın geçirmişsinizdir. Umarım iyi bir yayın geçirmişsinizdir çünkü bizim yayın iyi değil gibi.
You even die.
Tamam.
Enti. Sylas ilah oldu burada. Yani shutdown aldık da. Böyle tam Uğur abiden host almış, böyle host'u hafif öldürüp atacağım böyle en en ölümcül. <laughs> yüz on üç yorulmuş ya şeylerden. Rage bait'lerden Dodo da bıkmış.
This place will be a
Bas oğlum Erova.
They only said it.
Ne yapıyor lan? Am canavarı niye böyle yaptı?
If only my entire family were not in the rain. That's where you belong.
Bed atalım. Burası Serilla mı ya? Çok da armor yok adamlarda aslında. Bakalım. Fener üç gol. Ay, mümkün değil ya.
I do like the sound of that.
Evet ben Karadenizliyim. Eee. Bir K'yı kaptık. Seril de alacağım ya. Adam Zhonya alıyor çünkü. Benim tek demek istediğim kişi o. Bayağı rezalet oynadık. Adamı öldürttük. Olur öyle, kavga da olur, olmuştur. Wave'i pushlayalım.
Ulan yeni ekipman aldık, daha kötü oynamaya başladık ya. Eski eskiye mi döndük? Ne aldım? İşte klavye mouse almıştım ya yine. Yoktan iyi oynuyorsun. İlker'in bu best friend kız arkadaş gibi pozitif pompalamasına bitiyorum ya.
Don't like
Yok aşko sen harikasın. Yok mekaniklerin iyi, beynin yavaş. O nasıl oluyor oğlum? Yolu uzatma şekli.
to talk about nothing.
Yolu uzattık kanka. Oyunu kazanıyoruz ya. Ceyda nerede? Ceyda meşgul insan oğlum, eğitim ünümünü takılıyor herhalde. Bizim gibi boş adam değil ki.
Things do what I tell them. Right, Rob?
Sonsul gibi revan chatte takılmıyor ki kanka bütün gün. İnsanların hayatı var.
See that what I want.
Ne yapıyorlar lan? Yine sonsulu, sonsulu zorbalıyoruz yine. Adamlar kafayı yedi, fark ettiniz mi? Ya nasıl ya? Ya böyle bir şans olamaz ama ya. Adam ultiyi dojladı kanka. Aslında bayağı iyi düşündüm bu arada da. Beynim yavaş kaldı İlker'in dediği gibi. Sonsuz sakın kadın kurye kılığında gelip bizi vurma. Gerçi kadın kurye de dediysem zaten kadın değil mi amına koyayım? Kurye demem lazımdı. Melankoli Resul draması nedir ya? Resul burada mı? Bir de kurttan dinleyelim hikayeyi. Şu bir de hikayeyi kurttan dinleyelim cümlesine ölüyorum gülmekten ya. Bir de hikayeyi kurttan dinleyelim cümlesi beni yarıyor ya. Olay bunlar doğu kasıyordu, sövüşmüşler.
I do not like M.
Hmm, mikrofon var ya, konuşuyorum. Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? Adamlar mental oldu bu arada. Am canavarı galiba toksikliyor şu an bütün takımı. Vay be. Bu oyunu bile kazanmaya yaklaştık ha.
Ama o duvardan geçiyor muymuş lan? Geçemem diye düşündüm. üç tane kaybeden koridorla kazandık. Demek ki mümkünmüş lan. üç tane kaybeden koridorla kazanmak mümkünmüş arkadaşlar. Şaşırtıcı. Beni şaşırttın. Tanklayın da tek atayım şuna. Trek buradan ya. Sona bas oğlum. Ne oluyor Sona? G G. Vallahi kazandık. İlginç. Bu oyun bana büyük umut oldu, biliyorsunuz değil mi bunu? Şu an bu oyun benim bütün hayatımı değiştirebilir. Vallahi tabii bir v nine. İyi geldi. Bayağıdır taşımıyordum. <clears throat> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. üç tane kaybeden koridorla taşımayı başardık. Şu adamı da bir tek atayım. Tamam, dislike atabilirsiniz. Görüşürüz. Tak.